Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşlerim biraz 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 kahvaltı yaptılar. Şimdi de tablet keyfi yapıyorlar. Annem onlara biraz zaman veriyor tablette oynamaları için.
Ben bir kedi gördüm yolda.
Öyle, şimdi onları sizlere göstereceğim.
Bir köpek gördüm sonra hav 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 dedi. İnekten bir süt istedim.
Elleri de basmış.
At geldi sonra koşarak.
El sallayın.
Horoz uyandırdı sabah.
Merhabalar deyin.
Koyunlar ne diyor ot yesinler diye.
Merhaba. Günaydın.
Ördekler bak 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 yürürler paytak paytak.
Simiti çok seviyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yüzüyor sularda. Kuşlar cik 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 öterek uçarken
Ne izliyorsunuz siz?
kocaman bir ayı geliyor.
Hmm, çok güzelmiş.
Kedi, köpek, inek, at, horoz, koyun, ördek.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun, mutlu olun.
Haydi sen söyle şimdi.